Hadi başla kardeşim, başla Kurosaki.
Let's go.
Hadi başla.
Sayacağım dedin, saymadın. Onu bekliyorum.
Evet dedim mi?
Ankara benim.
6 benim, hadi bakalım. He, 6 benim.
Ankara ya abi.
La ciddi söylemiyorsunuz değil mi onu?
<laughs> Oğlum biz bu bize ilk defa oynadın değil mi biz de? Biz herkes 6 diyor bizde ilk başta. <laughs> Kural bu.
Aa, en son benmişim hatta şansıma.
Ankara benim ya.
Zorbalamayın beni.
İyon oyunda mı İyon?
Gelsin ya.
İyon yok.
İyon yoksa tamam. İyon ilk değilse katil.
İyon aldı mı ya?
Galiba.
Onunla monitör eksik galiba.
Bu arada ona da hayırlı olsun. Ben ona dedim ama gelecek kardeşim sana diye.
İyon nerede ya? Mehmet İyon'a yazsana, bu oyun İyonsuz olur mu ya? Adam sürekli katil oluyordu.
Eyvah eyvah. Bana niye geldi ya?
Seçiyorum. Arkadaşlar ne seçeyim? Hangisini seçeyim?
Seçsem?
Hangisini seçeyim ekip?
Abi şunu.
Şunu seçiyorum.
Abi
Tam ortadakine bastım. Oyda.
Şerif.
Kardeşim yani biliyorsunuz ki babası polis olan Şerif doğuştan oluyor.
Oley be.
Ulan.
Horluyor ya bu yaratık. Şuna baksana kocaman.
Ha böyle.
Oyunu unutmuşum ya.
Vallahi ben de oyunu unutmuşum ha. Ezgi. Ne haber lan?
Nur abi.
<gasps> Aa, işaret işaretle Kurosaki geldi, işaretle işaretle. Yukarıdan Kurosaki geldi. Bas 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 bas.
Evet. Tam da Hyper abiyle Kurosaki'yi gördüğüm sırada Hyper abi Fos. Kurosaki abi bir açıklama yapar mısın?
Üstüme iftira attı. Ben de gerekeni yaptım.
Oydo. Arkadaşlar bu arada Kurosaki bana doğru geliyordu. Altta Mirene ile Yusuf vardı. Mirene ile Yusuf cesedi gördü. İkisi de cesedin başındaydı. Basın basın Kurosaki kesti dedim. Bastılar. Benim infom bu kadar.
Biz bu nereden bakmam lazım oraya?
Emre bir şey soracağım. Hyper'ın üstünde bir işaret var mıydı?
Hyper'ın üstünde bir işaret yoktu.
O kadar cahil değilsin.
Seri katil seni.
Ben
Kurban sunağında şey vardı.
Seri seri katil seni.
Hayır.
Mirene ile kurban sunağındaymış.
Şöyle ben Mirene'nin yanından geldim.
Ben bilemiyorum.
Sonra ikinciyle karşılaştık. Yusuf yanımdan geçti.
Aynen.
Abi ben senden korkuyorum dedi. Ben de korkuyorsan kork kardeşim dedim. Hyper orada çığlıklar atıyordu. Gittim baktım köşede görev yapıyormuş. Yukarı çıktım, döndüğümüzde ölmüştü.
Aşağıda Mirene ile Yusuf vardı ama Yusuf Kurosaki oradan yukarı doğru geliyordu.
Mirene ile Yusuf da başındaydı.
Bence ya Kurosaki bak ya Kurosaki katil ya Mirene ile Yusuf ikisi birlikte katil.
Ne olarak kestin arkadaşım? Ne olarak?
Ben notumu vereyim.
Ne olarak kestin?
Ne olarak kestin söyle.
Ben kesmedim, ben şaka yaptım.
Bence tavuk dürüm için kesmiş olabilir abi.
Ulan kim attı benimle birlikte Kurosaki? Helal olsun ona.
Onur abi çeşmeye gel.
Tamam.
<laughs>
Bu bir teklif mi?
Dur abi yalnız gitme ben.
<laughs> Abi.
Ulan nasıl oldu? Niye oldu öyle? Çeşme neredeydi lan? Yukarıda ha.
Gel gel. Ya da gel şuraya gel.
Atilla bak biri derse ki kuş gözlemcisi benim, yalan söyle benim, haberin olsun.
Abi. Tamam abi ben de intikamcıyım. Seni yeme de bilirim Emre'ye.
Tamam.
İstiyorsan önden git. Emre seni kessin. Ben gireyim Emre'yi keseyim. Evet intikamcıyım ben.
Lan ben olabilir mi?
Sen git ben seni takip edeceğim uzaktan.
Ben dörtüm tabii.
Eyvah! Berat balonu patladı. Arkadaşlar Berat sise girdi. Sonra geri çıktı. Ben onu görünce çığlık atarak kaçtım.
Peki kanıt sun.
<laughs> Arkadaşlar Berat
Gördü bak.
Çığlık atarak kaçıyordum.
<laughs> bu arada Berat böyle
Emre şahit.
Çıkar göster.
diyorsa ben Berat'a güvendim. Ben ikna ettim.
Alo.
Berat beni ikna etti.
Abi Dubai'ye çalıyorsunuz da zurna eksikti.
Peki Hayır. Ciddi ciddi olsa kabul ederim de.
Ben gördüm.
Odadan girdi.
Sise girdim sonra geri çıktım.
Ben Berat'tan şüpheleniyorum.
Ben de çığlık attım kaçtım.
Çıkar göster.
Dile
Hangi odadan girdi?
Ben Berat'tan şüpheleniyorum.
Dile giderken de Emre yanımdan geçti.
Ay ben aynı şeyi dedik kız.
Berat diye bağırdım ona da. Emre konuşmuyorsa Emre de katil. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben gördüm. Ben ona şey yapmadım. Hatta Berat'ın seni kovaladığını da gördüm.
Bu arada katil Berat'la Kurosaki.
Ben trollüyorsam.
Demek ki Yusuf'la Mirene'de oyunu bitirebiliriz bence. Berat'ı atalım gitsin.
Abi ben ne alaka?
Ben Berat'tan şüpheleniyorum. Yalan yok. Sinsi sinsi bir yerlerde dolaşıyor.
Ya Berat
Gizli kapaklı işler yapıyor.
Şişe gir.
zaten ama.
Gördüm.
Şişe mi girdi?
Ha girdin niye çıkıyorsun? Ben seni kenardan gittin sandım Berat.
Ve Berat bu arada yani yapabilecek tek kişi bunu Berat. <laughs>
<laughs>
Berat oyunu sevmediği için rastgele oynuyor.
Ya o Berat zaten kıyafetle çok şüpheli duruyordu.
Hiç bakmıyor kurallara.
Zaten o renkte o renk uyar mı?
Oha, bütün herkes basmış.
Yeşilsin sen, sarı kıyafet giyer mi?
Yani Modayı katlettiği yetmiyormuş gibi bizi de
Abi
Yani.
katlediyor.
<laughs> şişede Berat.
O çıta çıt.
Abi üstüme iftira atıyorlar. Sen de inanıyorsun ya. Sen yılların guzakçısı olarak.
Çık lan, bırak peşimi. Ulan!
Tamam bıraktım.
<laughs>
Vatanımsın. Onur abi.
Oh, topla, uy, kalabalık olduk, iyi iyi. Arkadaşlar Kurosaki yılların şeysin falan filan dedi. Koştu, çığlık atınca kaçtı.
Ya beni kesse yanımdakini de ben onu alsam ya.
Nasıl bakıyorduk ona ya? Ha, olabilir olabilir. Ben intikamcı seçmemiştim. Olabilir. Doğru söylüyor olabilir. Dur ya, biz görev yapalım.
Aa, Emre atı kesti. Beni kovalıyordu, atı kesti.
At katili.
İftira atıyorsun. Bak iftira atıyorsun. Bozuşuruz
Emre.
Bu arada Emre'cim,
Ege seninle. Ben seni hiçbir zaman
Emre.
Emre'cim, Emre'cim,
kovalamadım. Ben atı arıyordum.
Kovaladın beni.
bir dakika, bir dakika. Çok basit bir şey söyleyeceğim.
Gelme dedim.
Ben atı arıyordum.
Gelme üstüme dedim.
Emre'cim bir dakika.
Sonra da atı
Ben atı...
Ya bir saniye durur musunuz arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim.
kestin.
Emre kardeşim, çok basit bir şey söyleyeceğim.
Fena.
Senin rolün ne?
Ben seri katilim abi. Atı arıyordum iki turdur.
<laughs>
Hatta 3 turdur.
Bir Kurosaki'de yolculuğa çıkartalım arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar diyelim.
Arkadaşlar bakın ben masum bir insanı öldürmedim. Ben atı arıyordum.
Seri katilim dedin.
Tamam mı? Vizyonum bitti bu kadar.
Sus.
Hyper öldürdü.
<laughs>
İkinciyi ben öldürmedim. Onu kim öldürdü siz düşünün abi.
Seri
Onu ben
Oyda.
katil süre olmadan tak tak kesebiliyor sıradan bir kere.
öldürdüm. Onu ben öldürdüm.
Sen öldürmüş olabilirsin.
Hayır.
İkinci benim tek aşkım.
Ah be aşkın mıydı? Sen niye ölmedin?
Karşılıksız aşk onlarınki. <laughs>
Benim sarı.
Hayda. Hakkımı helal etmiyorum.
Çok bağırıyorsun ya. Kurosaki'nin katil oldu bu arada. Ben şimdi yemleyecektim de.
Sevdim seni.
Ben anlamadım.
Ne? Ne oldu?
Aşığa nasıl katil olabiliyor ya?
Ne?
Bir daha acımayın.
Ay.
Merhamet beklemeyin benden.
Ya aşığa nasıl katil verebilir? Ben anlamadım.
Abi Berat'ı attım ya.
Nasıl saçma bir oyun.
Berat benim aşığım dedi.
Berat.
Aşık öldü ki ben de öldüm.
Saçma.
<laughs>
Kurosaki olsaydı Berat gelirdi bu arada.
<laughs> Sevgilimi kendi elimle attım.
Ya Kurosaki ilk elden aslında yakalandığını söyledi. Sonradan baktık şey yapınca üzerine geçince zaten şey yaptı direkt.
Oğlum sen neden savunmadın adamı?
Abi iş inada bindi. Hyper dedi sen hep beni kesiyorsun dedi.
Aşıksın sen.
Ben de gittim o yüzden kestim.
Ama bilmiyorum ki aşık olup gördüm.
İyi yaptın, iyi.
Görmedim işte.
İyon gelecek, bekleyin. İyon gelecek.
Alo.
Ulu ulu.
Oo,
Hemen geliyorum bir dakika.
Adam DC'den konuşuyor Hyper.
Kulağım patladı lan İyon.
Ha, Discord'dan mı konuşuyor? Kapat Discord'u.
Ya hainler çok basitti ya, bu tur olmadı. Saymam.
Kapat la Discord'u İyon.
Biz atla bir Var ya öf.
Tamam, tamam.
Var mı?
Oyuna gelmedim daha.
30 altın borç verecek olan var mı? Hadi sağ ol.
Komple kapatalım, ses karışıyor.
Keşke borç verecek.
Ses yüksek ses.
Dilenci değilim. Dilenci değilim.
Bit karşılığı
Vallahi Mustafa gerçekten iki ekran kurtarıyor ya.
Ya var ya, şerefsiz.
İstemiyorum.
Hadi İlk elden öldürmeyin.
Mis gibi.
Dedim,
İşi olanlar, yayıncılar, işi olmayanlar da bence iki ekran mükemmel bir şey.
Para ver bana.
Bana para ver. Bana para ver.
Abi harita şey değişecek mi?
Alo.
Yoksa hep aynı harita.
Kardeşim
Alo.
Ses patlıyor.
haritamız bu. Haritamız bu.
Patlıyor, ses patlıyor.
Ne? Benden mi?
Mikrofonu ağzına çok mu yakın?
Yok.
Aynen.
Daha iyi şu an.
İyoncum televizyon sesini kısar mısın?
Senden çok fena sekiyor ya.
Ne sekmesi lan? Bende bir şey sekmiyor.
Patlama var, patlama.
Mikrofonu çıkar ağzından.
Mikrofonu bir tık uzaklaştır ağzı seviyesinden.
Kapat mikrofonu.
Bak ne gelmiş.
Dalga bezlerinin sesini
Oo ikinci. Sana ne?
Uzaklaştırdım ama. Alo alo alo.
ESC tuşuna bas.
Hala biraz daha
Hassasiyeti düşür.
Emre toplam oyuncuyu 11 yap.
o da olur.
Hassasiyeti 15'i çek.
Ezgi
Abi.
3 2 1 başla müziğe.
Hani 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 biz de ben de Tokyo. Haza haza.
U u u.
Haza.
Ezgi abla bir
Şimdi nasıl? İyi mi?
Bu arada bir tek onay vermemiş, hazır vermemiş.
yollayalım ya. Yok şu anda da patlıyor kanka.
Hadi hazırlan.
Hazır, let's go, let's go.
Şimdi iyi mi?
Evet Mustafa katılıyorum kardeşim.
Aynen.
İkinci ESC'ye bas. Oyunculardan Yon'un sesini kıs. Şu an normal.
Emre başlat. Emre başlat.
Rezil. At birlikte katil çıktık. Ah, dur daha verilmemiş. Bence ben 10 çıkacağım.
6.
Oyda gene 6 çıktı bana.
Gene altıyım anasını satayım ya.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Satmayın.
Dırıdım tım. Seni görmek ister er battı kara.
Maşallah herkes altıncı.
Ankara.
Ben de yardım her düşen kara.
Bir kimse unuttu.
Abi bendim galiba. Bilmiyorum.
Ama onu söylemiyoruz.
Hayda.
Onu söylemiyoruz maalesef.
Bir ben miyim acaba? Altını benim bilmiyorum ki.
Hayda. İki tane mavi.
Hayda.
Hayda. Üç tane mavi abartıyor.
Acaba ne seçsem?
Oo, severiz.
İçinde var. Aa, rastgele. Katilleri bilmiyoruz ama Ninja'yı biliyoruz.
Aa, Ninja ne? O ne?
Ninja yan yana iki kişiyi aynı anda kesebiliyordu.
Ha.
Wow, susturucu da.
Ya.
Başka seçenek yoktu.
Maskeler iyi biliyorum ama.
Şey kötü oldu. Puh, Allah böyle işi kahretmesin. Öyle Allah kahretmesin ya. Taklit şimdi olması kötü oldu.
Nur abi.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Eee?
Ne güvenmiyorum. Abi ne haber?
Emir.
At Ezgi'yi takibi diye öldürebilir.
Kim diyeceğiz? Ulan Hyper.
Öldürme öldürme. Öldürme abi, görevi yapıyorum dur.
Çok aşığım var diyorlar. Onu da yeter bana. Mouse'la böyle oynayalım. Bundan da böyle yapalım.
Öldürme abi ne olur abi. Abi öldürme ne olur abi. Abi dur.
Manyağa bak ya.
Lan ne oluyor lan ne oluyor?
Kafayı yedi abi. Sana gibi. Öldürebilsem zaten öldüreceğim. Öldüremiyorum ki. Kaçıyor benden. Manyak ya bu.
Oh, Onur abi ölmemiş.
Oo.
Hyper abi bir açıklama yap. Sisten nasıl çıktın?
Hemen açıklıyorum
Hayda.
Hyper.
Ben taklitçiyim. Taklitçinin öldürme yeteneği yok.
Bir dakika, kim buldu?
Bir şey söyleyeceğim. Ben Emre ile At'ı baş başa bıraktım en son.
Kazım ben. Kaz taklitçi.
İkinci nasıl öldü?
Peki. İkinci ve
Bu arada Akbaba vardı galiba değil mi? Cesetleri iyi olabilir.
Bu arada at adamla en son Ezgi yan yana geziyorlardı.
Pelikan yemiyor muydu cesedi? Aha, pardon, pardon.
Hayır, biz aşağı indik.
Aa.
Mezar odasının aşağısında Emre ile At'ı ben baş başa bıraktım.
Abi Pelikan yan yan.
Var var.
Benim yanımdaydı.
Melcim dilediğin zaman kardeşim.
Ne olduğumu sordu. Hain sen birlikte çalışırız vesaire bir şeyler dedi.
Kurosaki en son benim yanımda değil miydin sen?
Sonra biz ayrıldık. Ben Berat'ın yanındaydım.
Gelsin, gelsin.
At nereye gitti görmedim. Aşağı doğru.
Peki ikinci soru. Hyper abi neden kovaladı?
Bu arada Kurosaki doğru söylüyor.
Kardeşim kovalamadım ya.
Bu arada ninja olduğu için bunların ikisi yan yana kesilmiş olabilir.
Ya bir dinle dinle cevap verin. Diyorum ki oğlum bak sisten çıkıyorum ama yanlış anlama, öldürme yeteneğim yok diyorum sana. Çünkü kazım. Taklitçiyim ve kazım.
Aa.
Abi çok korktum ya. Öyle gelinir mi yani?
Çok korkuyorsun bu oğlum. Öldürsem zaten orada kimse yok. Öldürürdüm.
Yusuf ben de yanından gülerek geçtim de çok korktum.
Manyak.
Ben katili ikinci zannettim. Böyle tehdit eder gibi konuşunca.
Mirene bir şey yazdım. Mirene'yi şey yapmayayım. Buraya bakın.
Ya atla ikisi yan yana ninja kesmiş olabilir. Akbaba da ikisini yan yana tutup yemiş olabilir.
Bak ne diyor?
Ceset görmedim çünkü haritada.
At adamın cesedinin altımızdaydı Ion diyor.
Ion'dan şüpheleniyorum ben bu arada.
Benim neyimden şüpheleniyorsun ya?
Ulan İyon!
Yok benim
Bir dakika.
Oyuna girdikten sonra her türlü
Drama odasında öldü.
Çözeceğiz olayı. Olayı çözeceğiz.
Ya yok <laughs> vallahi.
Olayı çözeceğiz arkadaşlar.
Hayır.
İyon! İlk sen mi? Ulan ilk rastgeleydi.
Hayır hayır.
İyon.
<laughs>
İyon.
Hayır.
Kesin İyon katil. <laughs>
Hayır hayır hayır.
Abi rastgeleler kötü değil.
Evet, katil sensin yok.
He, o zaman tamam.
Rastgeleler çıkmadı.
Psikolojik baskı yapıyor.
İyon katil değil o zaman, temiz. <laughs>
İyi öldürün ki seni.
Taklitçiyiz diye korkuyorlar kardeşim. Taklitçinin ben daha ne iş yaptığını bilmiyorum. L shift yazıyor.
Et bakayım bir, taklit et bakayım bir. Et bakayım bir.
Ulan! Yapma kimse! İmdat! Berat! Lan manyak! Ulan ne oluyor?
Gelme.
Ne oluyor?
Aa, şey.
Berat yemek götür, yemek götür, yemek götür. Koş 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 koş.
Gel lan. Hadi yemek. Yemeği olan var.
Çok kalabalık, yaklaşmayın oraya.
Ay.
Kurosaki'yi susturacağım. Kurosaki'yi susturacağım.
Aa! Şahin Kurosaki'yi kesti. Kurosaki'yi yuttular. Ben size söyleyeyim, böyle oldu. Bak Kurosaki öldü. Ben tek kaldım. Şahin var. Şahin Kurosaki'yi kesti.
Onur abi.
Lan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika. İkiniz de durun.
Evet.
Ortada olmayanlar var.
Durun.
Kurosaki yok. Akbaba kimse. Bence Kurosaki öldürüldü.
Kurosaki az önce aşağı indi.
Bence Kurosaki'yi yediler diyecektim. Kurosaki'yi göremedim.
Kurosaki ile Hyper az önce buradan aşağı indi.
Allah Allah. Gel bakalım yol.
Şöyle aşağı. Mirene.
Onur abi öldür beni hadi.
Hyper. Lan nasıl öldüreyim?
Ne bileyim abi ya. Oh, kaç kişi var burada?
Lan çok kişi var burada.
İyi ona dikkat et abi.
Nerede? Nerede İyon?
Benim
Nerede? Kurosaki nerede Hyper?
Önümde.
lan buradayım. Buradayım, buradayım.
Hyper Kurosaki nerede?
Yukarıdaydım. Peşindeydim. Kaçırdı benden.
Ulan var ya sizde bir şey var.
Benden korkuyorum.
Emre, Emre, Emre gel, Emre, Emre gel. Emre. Gel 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 gel. Hyper taklitçi.
Gördüm.
Şş, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya gel. Seni susturuyorum.
Mirene ile birlikte eğitim alanlarına doğru gidiyorduk. Orada iki tane ceset bulduk.
Ben hala Kurosaki'den şüpheliyim.
Yan yana. Yan yana ise ninjadır. Doğru söylüyor Mirene.
O zaman bir tık iyon olabilir mi? İkisini kesmiş olup da ondan sonra report atmış olabilir mi? O zaman Kurosaki'ye oy veriyorum. <laughs>
Emre sen neredeydin?
Ben Berat'ı hiç görmedim ya. Berat olabilir mi?
Berat?
Ben neredeydim?
Pardon, Berat'ta hiç ses çıkmıyor.
Ben hazırlanma odasının sol tarafındaydım.
Nerede buldunuz?
Sol koridor.
Eğitim odasında. Eğitim alanında.
Bakayım eğitim. Eğitim alan nerede? La benim alakam yok orayla.
Kim diyorsunuz?
Hedef şaşırtıyorsun ha Berat. Güzel taktik.
Vallahi ben İyon senden şüpheleniyorum ama istemsiz o yani sürekli sen çıktığı için. <laughs>
Abi beni Mirene'ye sorun.
Yani siz yok da yan yana da geziyorsunuz. Belki iki kill aldınız aynı anda.
Kurosaki ne oldu? Susturulmuş mu acaba? Hiç konuşmadı.
Bence katil susturulma numarası yapıyor.
Ulan bir tek ben mi yoğun attım? Yazıklar olsun size. <laughs>
Ben de Kurosaki yaptım.
<laughs> Ya abi ben katil değilim. <laughs>
Hedef göstermek
Ya hiç tertemiz oynadık. Tertemiz. Hiçbir şey yapmadan. Şimdi iki tane tık tık vurdu, bitti oyun.
olduğunu biliyorum. Zaten. Bir vasfım da yok.
Bak git.
Berat gel yukarı bakalım.
Onur abi.
Allah, Berat da Şahin'miş.
Ha sonunda ya.
Berat da Şahin değil mi?
Ya Berat'ın kill almasını bekliyorum ben sabahtan beri.
Onur abi.
Berat da Şahin'miş.
Öldürdün mü?
Şimdi Hyper'ı öldürdüm.
Onur abi.
<laughs>
Hain Onur abi. Niye öldürdün abi beni?
Kurosaki'ye kaldı. Ya Kurosaki'ye Berat alacak. Bakalım. Ben bir Berat'ı kesecektim Hyper. Sen çok aşağıda kaldın diye seni kestim.
E abi. <laughs> Ben de ama Berat'ın şey olduğunu biliyorum.
Ah be abi.
Katil karakter olduğunu biliyorum.
Emre bu tur hep Mirene ile dolaştı.
Aha!
Aha.
Emre kesmesi gerekiyor şeyi. Berat'ı.
Berat'ın saklanması lazım yeter.
Ulan ya. Kim? Katil kim lan? Kim kesti seni? Şey misin?
Kurosaki ile ben de katil.
Mirene.
Hyper'da garibim bağırıyor.
Ya.
Ben taklitçiyim, taklitçiyim ne işe yarıyor bilmiyorum diyor.
Biliyordum ya.
<laughs>
<laughs> Harbiden taklitçi ne işe yarıyor ya?
Hain gibi dolaşabiliyorsun işte.
Aha geliyorlar. Hadi hadi Kurosaki, hadi Kurosaki, hadi Kurosaki.
Hainin taklitçisin ama masumsun.
Aynen öyle. Sevmedim ya.
Ya yok.
Saçmaymış.
Aa kim kesti?
Helal lan.
Ulan Berat kesti be.
Ya.
Helal lan.
Oo, <laughs> Berat da Şahin'miş bak.
Ya.
Yine doğru bilmişim.
Abi. Ben burada şey dedim. Yani Şahin öldü herhalde dedim. Kill çıkmıyor çünkü dedim. Tak Hyper'ı kestim.
Ulan 6 kişi öldürdüm, 6.
Helal sana be.
Nasıl kaybettik?
<laughs>
Ya senin lof herif.
Berat'a öldün ya.
Emre karakteristik bir adamdır.
Ben sana diyorum ki beraber oynayalım, beraber.
Ben dedim.
Kolaydı, kolaydı bu arada.
Ben dedim. Kurosaki katil.